Merhaba arkadaşlar, ben Rehber Tunahan. Bodrum'dan herkese selamlar. Bodrum'da mutlaka katılmanız gereken turlardan biri de Orak Adası tekne turu. Bu turda gün içerisinde 4 farklı yerde yüzme molası veriliyor. Tekneler genellikle Bodrum Kumbahçe'deki Halikarnas Limanı iskelesinden kalkıyor. Şu anda ortalama tekne fiyatları, tur fiyatları 1000 TL. Biz de Quantum teknesiyle bu tura katılacağız. Şimdi Orak Adası tekne turumuz başlıyor. Evet arkadaşlar, Orak Adası tekne turumuzun ilk durağı olan Kumluk Plajı'na geldik. Haritada Başak Cennet Koyu olarak kaydedilmiş burası. Berrak bir denize sahip gördüğünüz gibi. Şimdi sizlere suyun altını göstereyim Kumluk Plajı'nda. Evet arkadaşlar, tekne turumuzun ikinci durağı olan Orak Adası'na geldik. Gördüğünüz gibi burası gerçekten cennet gibi bir yer. Bodrum'un en iyi koyu olduğunu söyleyebiliriz. Suyun rengi Maldivler gibi gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi Orak Adası tekne turumuzun 3. durağı olan Alman Koyu'na geldik. Burada da yarım saatlik bir yüzme molamız olacak ve turumuz devam ediyor kaldığı yerden.
Arkadaşlar, Alman Koyu Orak Adası tekne turunda en çok balık gördüğümüz koydu. Yüzmek için gerçekten güzel bir yer burası da. Evet arkadaşlar, Orak Adası tekne turumuzun dördüncü ve son durağı olan Tavşanburnu'na geldik. Burası da oldukça güzel görünüyor. Yarım saatlik yüzme molasının ardından dönüş yolculuğumuz başlayacak.